Hadi. E hadi. Olamaz, büyümüyor bu. Saat tutacağım. Ah, olmuyor, büyümüyor işte. Biraz müzik işe yarar belki. Hah, bu da işe yaramadı.
La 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 ba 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 ba.
Hadi büyü. Hadi.
Oh oh.
Lütfen artık büyü. Aha, minikler. Bakalım bu sefer ne yapacaklar? Hah, o da ne? Bunu bitki hızlı büyüsün diye toprağa döküyor galiba. Ah, işte sabah oldu. Domdom, hadi uyan artık. Ah, bitki kocaman olmuş. Aha, Domdom nasıl da keyiflendi. Aa, bitki dans ediyor. Bu biraz tuhaf değil mi? Hey, şuna bak! Dans ediyor. Ne dansı? Şaka mı yapıyorsun ufaklık? Al sana. Oh, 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 ah, oh. Şimdi size gününüzü göstereceğim. Gel benimle güzel çiçek. Biraz suya ne dersin bakalım? La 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 la. Al sana su. Oh, bu da neydi? Domdom bitkisine kitap okuyor. Eğlenceli galiba. Aa, karnı acıktı. Bırak artık şu kitabı. Acıktım. Aa, Domdom çok korktu. Olamaz, nasıl da büyüyor. Nasıl da titriyor. Aa! Gel bakalım. Minikler bile Domdom'un haline üzüldü. Hayır, dur, yeme onu. Hayır. Bırak onu, bırak, bırak onu. Ah. Acı biber. Bütün acı biberi çiçeğin ağzına boşalttı. Cezasını buldu sonunda. Her şeyi yiyemezsin. Bunu öğren koca çiçek. Kaçın! Hayır! Hepsini yaktı. Oh! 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 Durdurun şunu! Aa! Oh! Hı? Köpek balığı! Domdom çabuk oradan uzaklaş. Aa!
Aa! Boya yapmaya devam. Hı? Aa! Ah minikler, yine mi siz? Olamaz. Ev ne hale geldi? Ah. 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 Öf. Öf. Ah. Ah. Aa! Domdom hala korkudan tir tir titriyor. Ha? O da kim acaba? Ha, olamaz. Gidip kapıyı açması gerekiyor. Domdom çok korkuyor. Domdom saklandı. Ah, ah, canavar bu. Olamaz. Ah, Domdom'un ödü patlayacak. Dur, dur, eşyalara zarar verme koca adam. Oh, ne arıyor bu? Galiba yiyecek bir şeyler arıyor. Canavar her yere bakıyor. Çok sinirlendi. Domdom'u gördü. Hmm, güzel kokuyor. Aa! Şimdi yakalayacağım seni. Gel buraya. Au! İşte yakaladım seni. Kaç çabuk. Ah, nasıl yani? Bu canavar sahte mi? Ah minikler. Domdom'un mısırlarını yiyecekler. Albay onları gördü. Ha, peşimizden geliyorlar. Biraz daha hızlanalım. Heh, kırmızı yandı. Domdom'la albay şimdi yakalayacak onları. Aa, onlar da sakin sakin bekliyorlar. Hı? <laughs> Oyun oynamaya başladılar sıkıntıdan. Evet, yeşil yandı.
Oh, otobüsün tepesine çıktılar. Haha, yan yana gidiyorlar. Hey, önünüze bakın. Oh. Bye bye. Heh, yakalayacaklar galiba. Meyvelerle ne yapıyorlar öyle? Karpuz, havuç. Ah. Ah, olamaz. Oh. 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 Ha. Gülün bakalım. Görürsünüz siz. Oh. Oo, minikler paçayı yırttı. Bir türlü yakalayamadılar. Miniklerin keyfi yerinde. Her seferinde kaçmayı başardılar. Durun! Bas gaza bas! Hah, yine kaçtılar. Hadi biraz hızlanıp duman verelim onlara. Tamamdır. İşlem tamam. O halde gaza basalım. Gelin bakalım buraya. Nasıl yani? Nereye kayboldu bunlar? Ah, balona mı binmişler? Ah, o da ne? Ah, oh.